İyi akşamlar. Bugün bilgisayarımızdaki bir dosyayı hızlı bir şekilde nasıl bulabiliriz bundan bahsetmek istiyorum. Özellikle birçok şeyi indirdiniz, değişik yerlere kaydettiniz, sonra kaydettiğiniz yeri unuttunuz diyelim. Bunu istediğimiz dosyayı birkaç saniye içerisinde bulabileceğimiz bir programımız var. Nedir bu programımız? Everything. Sitemiz bu. Everything'e giriyoruz. Burada indirme seçenekleri var. Bilgisayarımızın bitine göre 64 ya da 32 bitse buna göre indirme yapmamız gerekiyor. Bunu indirelim. Benim bilgisayarım 64 bit. İndiriyoruz. Everything. Kendisi küçük bir programdır zaten. İnme noktasında bir sıkıntı oluyor ama şimdi inecek. Bir daha deniyoruz. İlkinde indirmedi. Evet, programımız iniyor. 545 kilobaytmış zaten. Açıyoruz. Programın kuruluşu bu şekilde. Kuruluş ekranı. Everything ileri, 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 ileri diyoruz. İstersek buradan bakın dil seçenekleri de var. Dilini de değiştirebiliriz. Programımız bu şekilde çalışmaya başlıyor kendisi. Tüm bilgisayarımı şu an taradı. Bakın bilgisayarım normalde ne kadar? Burada bir 500 GB'lık harici hard disk var. Kendi disklerimi de böldüm. Toplamda 1 TB'lık bir alanda tarama yapıyor programımız. Bakın burada tüm bilgisayarımdaki tüm dosyaların isimleri. Örneğin ne arıyorum? Dik üçgenlerle ilgili bir konu arıyorum. Dik üçgen. Bakın tüm dik üçgenle ilgili her şeyi bana sunuyor. Örneğin bir PDF varmış. Neredeymiş? İşte ÖSS grubundaymış. Resim varmış. Ya da tüm biraz daha sınırlandıralım. Dik üçgen 8 diyelim. Mesela 8. sınıf. Dik üçgen 8 liselerde varmış. Ya da okulla ilgili bir şey aramak istiyorum. Planlar diyelim. Yıllık planlar. Yıllık plan. Bu şekilde bakın birkaç yazarken sizin yazmanıza bağlı olarak hızlı bir şekilde bakın yıllık planlar çıktı. Açıyorum. Örneğin bir kitap aramak istiyorum herhangi bir yayın evine ait. Örneğin işler diyelim. İşlerin afişler çıktı. İşler lise gibi. Ya da başka bir yayın evi arayalım. Bilgi yolu diyelim. Bununla ilgili föyler çıktı. Vesaire. Birkaç saniye içerisinde istediğim her şeyi bulabilirim.